Esenyel mahlasıyla tapşıran Esen Aşçı'nın türkü üstüne yazdığı dörtlükleri var sırada. Bakalım Esenyel dörtlüklerinde türküleri nasıl anlatmış? Bir seher vaktinde inince bağ, kirpiği kaşına değdi mi oğlan? Alıp da başını çıkınca dağa, dumanlı dumanlı ağdı mı? Aşıkmış köprüden geçen geline, allı turna olup düşmüş yoluna. Sam yelleri vurmuş gonca gülüne, kurumuş fidana yağdı mı oğlan? Badı sabah dost eline varınca, hangi dağın ardındadır sorunca, sevdiğinin cemalini görünce, ayda ilk akşamdan doğdu mu? Evvelki yarine uzaktan bakmış. Bu nasıl sevdaymış, kendini yakmış. Alıştan, verişten zararlı çıkmış, derdinden dermanı sağdı mı oğlum? Mektup ile yâre bir selam vermiş. Cevabı gelmemiş, kalemi kırmış. Dost dost diye varıp toprağı sarmış, koca yürek yere sığdı mı oğlum? Bize kalan bir dikili taş oldu. Yağmurlar yağmadan kirpik yaş oldu. Gökyüzünde anam ile eş oldu, elleri eline değdi mi oğlum? Göl dibinde çınar tükenir kurur. Kurusa da yine dalıyla korur. Esen yel gölgende hep dimdik durur. Namerde boynunu eğdi mi oğlan? Namerde boynunu eğdi mi oğlan?
Ah ne zalim gamzedeler, gamzedeler aman aman aman.